Ekranlarımıza Karaman Şehir Mezarlığı'ndan görüntüler geldi ve bugün Karaman'da musalladan ebediyete yolcu ettiğimiz altı Karamanlı hemşerimizin bilgisini aktarmak istiyoruz. ibralacom Karaman Haber sitesi yirmi bir bütün sosyal medyalar canlı yayınında. Aslen Karamanlı olup Mahmudiye Mahallesi'nde ikamet etmekte olan seksen bir yaşındaki Tahsin Bezgin hemşerimiz vefat etti. Öğle namazını mütakip musalladan kaldırılarak defnedildi cenazesi. Bir diğer hemşerimiz aslen Karamanlı olup Karaman Merkez Başakşehir Mahallesi'nde ikamet etmekte olan altmış dokuz yaşındaki Ahmet Sefa İpek vefat etti. Bir diğer hemşerimiz aslen Kaşoba köyünden olup Kırbağ Mahallesi'nde ikamet etmekte olan elli sekiz yaşındaki Yunus Yılmaz hemşerimiz yine vefat etti. Aslen Hadimli olup Çeltek Mahallesi'nde ikamet etmekte olan elli dokuz yaşındaki Leyla Sayar hemşerimiz yine vefat etti. Aslen Morcalı köyünden olup Konya'da ikamet eden elli iki yaşındaki Yunus Civan hemşerimiz vefat etti ve son olarak aslen Aşağı Kızılca köyünden olup Karaman Merkez Taptuk Emre Mahallesi'nde ikamet etmekte olan altmış üç yaşındaki Cennet Öner vefat etti. Hemşerimizin cenazesi ikindi namazını mütakip musalladan kaldırıldı. İsimlerini zikrettiğim altı hemşerimizin her birine Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyoruz. Başta siz değerli izleyicilerimiz olmak üzere bütün Karamanlı izleyicilerimizin, Karamanlı hemşerilerimizin, geçmişlerin, büyüklerinin Allah günahlarını affetsin, hepsinin mekanı cennet olsun. Siz değerli izleyicilerimizden de bütün ölmüşlerimiz için bir Fatiha okumanızı istirham ediyoruz. Allah rahmet eylesin.